Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Venüs Anime diye bir kanaldan komik videolar izleyeceğiz. Evet, önce anne anne diye gol sevinciyle başlıyoruz. Samatta Kasımpaşa'nda diyor.
Başkanım, bence bu Samat çok iyi olacak.
Aynen hocam. Hem Kasımpaşa yakın. Bir de tanıdık bildik yer yani.
Sadece ufak bir masrafı var, onu da hallederiz ha.
O hiç sıkıntı değil.
Çikolatalı pasta yer misin?
Yok sağ ol, afiyet olsun.
Ozan beni Kasımpaşa'ya gönderiyor. Başkanla hocayı konuşurken duydu.
Yapma ya. Olsun be Samatta, hem Kasımpaşa'ya giderek de Bursaspor'a destek olabilirsin.
Samatta neredesin ya? 2 saattir seni arıyorum. Bir şey konuşmamız lazım. Hoca beni Kasımpaşa Spor'a göndermeyin ne olur. Ben burada kalmak istiyorum. Ne diyorsun oğlum, ne Kasımpaşa? Başkanla seni konuşurken.
Kasımpaşa Spor.
Her şeyi biliyor hoca, her şeyi. Ya oğlum seni Kasımpaşa Spor'a göndermiyoruz ki. Kasımpaşa'da tanıdık dişçi var, ona göndereceğiz. Dişine implant yaptırmak için. <laughs> Sen geçen gün demedin mi? Çikolatalı bazda yerken dişimin arasına kaçıyor diye. Çok üzüldük. Dişçi mi? He? Dişçi ya.
Hiç beklemiyordum böyle diyeceğini. Mesut Özil'den Ozan Tufan'a taktik diyor.
Bak, senin special özelliğini söylüyorum. Sende Hamit Altıntop'un kıçı var. Aynı bacak, aynı kalçası var. Ben de öyleyimdir. Ben de gücü kıçımdan alıyorum. Power. Multi power'ız biz. Uzaktan görünce vuracaksın. Senin şutların çok tehlikeli, ben biliyorum. Kaleyi görünce vuracaksın. Faşist o. Bas.
I'm sorry ha. I'm sorry got that Jomina domina muzumba fake. I am on this is what come on. This is fucking awesome.
<laughs> Vallahi çok komik ya. Bu Venüs Anime gerçekten çok komik bir kanal. Türkiye Galler maçı diyor şimdi de.
Çağlar, kardeşim şu parayı alıp bana pazardan biraz meyve alır mısın?
Olur abi, alırım tabii ki. Aa, Kaan, ne yapıyorsun burada? Ya Ramsey ile beraber koşuyorduk. Sonra durdu. Beni burada bekle dedi. Onu bekliyorum. Sen nereye gidiyorsun? Ramsey bana da para verip pazara gönderdi. Lan pazara mı gönderdi? E defansta kimse yok mu şimdi? Aa, yok galiba. Ramsey gol atıyor. Olsun çocuklar, üzülmeyin. Biz de kavimler göçünü kazandık.
Ramsey golü attı. Bakalım bu defa.
Kim ölecek?
Galiba şampiyonluk hayallerimiz öldü.
<laughs> Her şey çok güzel gidiyordu. Top kontrolümdeydi. Tam pas verecekti. <laughs> Birden kaybetti. Yardım edin Müge Hanım.
Çok yıpratıcı olduğunu düşünüyorum. Yani Allah hiçbirimizin başına vermesin ama hiç güzel değil yani.
Penaltıyı kaçırmam tam. Skandal. Skandal. Ama kalede Altay olsaydı kesinlikle atardım golü.
Kral hadi vur. Şayze. Abi ne yaptın ya? Adama değil topa vuracaktın ya. Topa vuramadım. Ben de adama vurdum oğlum, ne yapayım?
Beyler. İçeri gireceğim. Temas yok, tamam mı? <laughs> Yok abi, gelebilirsin. Sizin çocuklar gerçekten çok saygılı. Ceza sahasına girdim çıktım, hiçbir zorluk çıkarmadılar. Beyler, onu atamadık, bir daha deneyelim. Tamamdır reis, gel sen. Beyler, müsaade edin beyle. Mükemmel bir gol daha attık. Sizin çocuklar. <gasps> Ne diyebilirim ki? Unuttuğum günlerimi hatırlattılar bana.
Gol atmamız gerekiyorken yine gol yedik.
Hocam hep gol yiyoruz. Ne zaman kuymak yiyeceğiz?
Hocam
Hocam takımın hiçbir şekilde taktik yapmadığı görüldü.
Konudaki eleştiriler hakkında neler söyleyeceksiniz?
Şarap kullanmayın arkadaşlar. Size zarar verir.
Hocam ama önünüzdeki şalgamdı.
Acılı mı?
Acılı evet. En az mağlubiyet kadar.
Olsun çocuklar. Biz de Dandanakan Savaşı'nı kazandık.
Biz de Takı Savaşı mıdır nedir onu kazandık. Reklam için kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz. Messi'nin korkusu diyor.
Arkadaşlar ikiniz de
Evet, burada Mbappe, Messi ve Ramos var.
<laughs> Sen öyle san Mbappe. Bu sene şampiyon olduk olduk. Olamadık. O kupayı unut artık.
Neden ki Ramos? Dünyadaki en güçlü takım biz değil miyiz?
Aptal! Hala farkında değil misin? Seneye Adana Demirspor Şampiyonlar Ligi'ne gelecek. Onların Balotelli'si var. Bizim kimimiz var? Ramos haklı Kylian. Eminim şu an Balotelli geçen her dakika bizden intikam almak için yeminler ediyordur.
Ya daha iyi bizim kebaplar nerede kaldı aminim ya?
Bir saattir bekliyoruz.
Hiç beklemiyordum.
Gözünü seveyim biraz acele et ya.
Hiç beklemiyordum gerçekten ya. Kas falan çalışıyordur, futbol çalışıyordur diye bekliyordum da. Hiç beklemiyordum kebap falan diyeceğini. <laughs> Bizim kebaplar nerede kaldı? Galatasaray maçı falan diyordu daha demin de.
Çabuk tut. Maçın başlamasına az kaldı.
Abi çok az kaldı, bitmek üzere. Reklamları koyuyorum şimdi.
Reklamları bol bol koy. Tek bir yer bile boş kalsın istemiyorum. Yayını dondurma tuşu hangisi?
Bu kırmızı tuş abi. AZ5 yazan.
Bir tek Galatasaraylı bile bu maçı rahat rahat izlememeli. <laughs>
Amigo hadi kalk, burası benim yerim.
Who are you buddy?
Me? Me amigo?
Ben Radamel Flaco Garcia ve burası da benim yerim dostum. Aa pardon. Evet, Türkçesine çevirdim.
Daha maça başlamadık.
Alo. Bir saniye sorayım. Acun abi. Aşağı mahalledeki iddiacı aradı abi. Şu an maçı izliyormuş da. O da bize reklam vermek istiyor.
Olur olur. Selçuk onu da koysana.
Tamam abi, halledeceğiz.
Gol lan gol!
Sevinme oğlum. Deplasman golü kralı kalktı bu sene.
Kalktı mı? O zaman gol atmaya gerek yok abi.
<laughs> Aynen, yemeğe devam.
Gol atmaya gerek yok abi. Aynen, yemeğe devam. Çok komikmiş.
Sistemi bozdun.
Abi en iyi teknikerimiz kabloları takmaya çalışıyor.
Fatih. Fatih McFly. Birazdan seni geçmiş güzel günlere göndereceğim.
Hangi topa vuracağım oğlum?
Ne diyor Muslera? Bir tane top var. Muslera ne yaptın ya?
Bir şey mi içirdiniz lan bana? 3 tane top görüyorum.
Abi burası Hollanda. Burada her şey yasal. Dikkatli olsaydın ya. Nargileye benzemez burada içtiğin şeyler.
Doktor Emmett Brown, size geçmişten mektup var.
Yaptığın işe sokayım Mehmet Brown. UEFA şampiyonluk gecesine göndereceğine Fener'den 6 yediğimiz geceye göndermiş.
<laughs> Ay. Fener'den 6 yediğimiz yere göndermişsin. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Takipte kalın. Bay bay.